Arkadaşlar evimize geldik. Kemerini çıkartayım Rüya, dur. Hah. Evet hadi bakalım. Geç anneciğim, ben de Rüzgar'ı indireyim. Rüya ne yapıyorsun anneciğim?
Önde oturacağım.
Anneciğim önde oturmak yasak. Kızım ne yapıyorsun? Önde oturmak yasak dedim. Arkaya mı geçeceksin? Ama eve geldik artık. <gasps> Sen şoför koltuğuna mı oturdun? Ama neden böyle bir şey yaptın ki şu anda? Bebeğim bak, sakın Rüya ellemek. Baban görürse kızar anneciğim. Çocukların araba kullanması yasak.
Müziği.
Rüzgar sen ne ara geldin buraya? Aa!
Müziği aç.
Biz mi babanla arkaya mı oturalım yani? Siz mi burada oturacaksınız?
Evet. Bas gaza gidiyoruz.
Anneciğim arabayı gerçekten sallıyorsun ama şu anda. Rüya bebeğim tamam artık güldük eğlendik. Yeter inelim. Tamam hadi bir dakika daha otur, ondan sonra ineceksin. Sen bir şey soracağım. Büyüyünce çok mu istiyorsun araba kullanmayı? İnşallah öğrenirsin. Rüzgar, Rüzgar sen de istiyor musun anneciğim araba kullanmak? İstemiyor musun sen? Rüzgar burada oturma. Rüzgar önde otursun.
Fren yapsam bir şey yapar mı?
Rüzgar ama Rüya dokunma anneciğim bir şey. Yanlışlıkla bir yerini bozarız arabanın. Hadi bakalım.
Sonra babam bize.
Ben geçeyim öbür kapıdan seni indireyim en iyisi artık. Geçeyim şöyle. Rüya görünmüyorsun bile anneciğim buradan. Aa, Rüya görünmüyor. Yok çünkü Rüya. Nerede? Rüzgar da yok. Çocuklar nerede?
Merhaba.
Ya Rüya. Aferin sana. Hadi artık yolculuğumuz sona erdiğine göre eve gidiyoruz.
Da.
Rüya bak bakalım burada ne var.
Bunun far, bu far ama.
O far aç bakalım.
Bu ruj mu?
Bu da ruj ama mavi bir ruj. Ben azıcık parmağıma sıktım, gerçekten mavi mi acaba?
Dudağımı sürsene.
Süreyim mi? Emin misin? Tamam. Ay Rüya bayağı mavi oldun. Ay çok değişik oldu. Ay birazcık taşırdım. Değişik bir rengi var ya.
Ama dudaklarım kötü bir şey geldi.
Anneciğim yoksa bu ruj değil mi?
Ruj.
Bir daha sürelim mi? Birazcık daha yoğun olsun. Gel gel bakalım.
Hayır hayır.
Gel ya, ben çok merak ettim. Bu şekilde azıcık sıkacağız şimdi. Çık çık çık. Evet. Oy geri girdi. Aa de şimdi sen.
Tamam yeter mi?
Tamam bakayım bir. Böyle mor gibi olur ya dudaklarım.
Ben farımı da...
Farı çıkart bakalım, ben de bunu kapatayım o sırada.
Anne açılmıyor far.
Nasıl açılmıyor?
Şuradan açılması gerek.
Dur ben deneyeyim tekrar bir saniye. Açtım. Dur bir dakika bir dakika bir dakika. <gasps> Ay renk. Rüya bu da far olabilir mi? Rüya bence bu böyle şey farlar oluyor öyle, baksana simli yani, bu ruj olamaz. Bence yanlış sürdük.
Yo, ben aldığım yerden ruj demişlerdi bana.
Bakayım. Hadi çıkart bakalım, farı sürelim azıcık. Bence bu far. Arkadaşlar bakın simli parlıyor. Rüzgar sen ne yapıyorsun anneciğim? Şeker mi yiyorsun?
Açtım.
Tabii senlik bir konu yok. Kızlar ve makyaj. Açabilir mi? Dokunabilir miyim ben?
Bakın.
Tamam bekliyorum. İzin vermiyor arkadaşlar Rüya şu an bana. Açtın mı tamamen?
Daha yumurtayı açacağız.
Ne yumurtası? Ver bakalım. Bir tane yumurta aldık arkadaşlar biraz.
Ben.
Ya önce ben. Ne peki önce sen? Nasıl? Arkadaşlar Rüya bakar mısınız nasıl mutlu? Getir bakayım bir de ben deneyeyim. Ay çok güzel. Arkadaşlar böyle yumuşacık krem gibi. Sen kapat gözünü ben süreyim anneciğim.
Arkadaşlar
Bir yukarı kaldır azıcık kafanı. Ha. Ama Rüya sen birazcık komik sürüyorsun. Şöyle ben de birazcık komik sürdüm ama şu anda. Bakayım. Şu an çok belirgin değil ama güzel oldu bence. Ay rengi çok güzelmiş ama. Ama bence bu da anneciğim far, biliyor musun?
Anne aldığım yerde öyle söyledi.
Ruj mu dediler sana?
Evet, bana ruj.
İyi peki tamam o zaman. Bakayım nasıl oldu. Arkadaşlar siz makyaj yapmayı seviyor musun?
Aa, makyaj videosu gelecekti.
Aa makyaj videosu çekecektik. Aa gerçekten Rüya. Unuttum ben onu. Rüzgar.
Ben kendimi aynadım.
Rüzgar'la konunun alakası yok. Arkadaşlar şimdi biz çocuk makyajı için iki tane ürün aldık. Rüya bunları sadece evde olmak üzere kullanabilir. Siz peki makyaj yapmayı seviyor musunuz?
Yarın şöyle kullanabilir miyim?
Ne?
Yarın.
Yok anneciğim. Siz peki makyaj yapmayı seviyor musunuz arkadaşlar? Yorumlarda bize yazın. Bir de biz sormuştuk makyaj videosu gelsin mi? Rüyaya ben makyaj yapayım mı normal büyük makyajı gibi? Yoksa yapmayayım mı cilde zararlı makyaj ya da yapayım eğlenceli olur demiştik.
Bak.
Yorumları size bırakmıştık. Kesin ve net bir karar veremedik, yapalım diye düşündük ama hala siz ne düşünüyorsunuz acaba? Yorumlarda bize yazın arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşça kalın.